Allah Azze ve Celle Kur'an'da ne diyor? Estağfirullah. فَبِمَا رَحْمَةً مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ لَنْفَضُّوا فَضًّا. Arkadaşlar Allah diyor ki sen diyor Allah'tan bir lütuf olarak, Allah'tan bir rahmeti olarak onlara yumuşak davrandın. Eğer bak demek ki yumuşak huylu olmak neymiş? Allah'ın bir lütfuymuş. Herkese nasip oluyor muymuş? Olmuyormuş. Yumuşak huylu olmak herkese nasip olmaz. Mevlana Hazretleri ne diyor? Tatlı suyun başı kalabalık olur. Tamam? Tatlı suyun başı kalabalık olur. Bu hocalara bir metottur. Hocalar bu ayeti bilmeden, bu ayetle yola çıkmadan tebliğ ederlerse zarar ederler. Allah diyor ki sen Allah'ın bir lütfu olarak onlara iyi, yumuşak davrandın. Len fezzu fezzan galizal kalbi. Eğer diyor sen onlara katı kalpli olsaydın, onlara kaba saba davransaydın, kaba saba davransaydın, asık suratlı olsaydın, hep böyle ciddi makamda takılsaydın, ne olurdu? Len fezzu min havlik. Senin etrafından dağılır giderlerdi. Etrafından dağılır giderlerdi. Sen yumuşak huylu olduğun için senin etrafında durdular Habibim. Yumuşak huylu olmak insana insan kazandırır. Yumuşak huylu olmak. Arkadaşlar kim ki yumuşak huyluluktan mahrum kalmıştır, o bütün hayırlardan mahrum kalmıştır. Peygamber Zişan Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor biliyor musunuz? İnsanların en hayırlısı geç kızan, çabuk sakinleşendir. İnsanların en şerlisi ise çabuk kızan, geç sakinleşendir. Bize uyuyor mu? Arkadaşlar, bize uyuyor mu? İçimizde uyuyan yok değil mi? He. Kimse uyuyor mu demiyorum. Bu bize uyuyor mu diyorum. Bu hadis bize uyuyor mu? Uymuyor mu? Şimdi kendimizi kontrol etmemiz lazım. İnsanın en hayırlısı kimmiş? Geç sinirlenen, sinirlendikten sonra da kini, nefreti olmadan hemen tamam, çabuk öfkesini çabuk yenip kine, nefrete dönüşmeden özür, hani hemen affedebilen. İnsanların en şerlisi en ufak şeyde hemen kızan ama bir de sonra çok geç affeden, çok geç sakinleşen. Bu da şerli bir insan. Görüyor musunuz? Kalbinde kin olan insan çok uzatır işi. Kalbinde nefret olan insan çok uzatır işi. Üç gün değil üç sene geçer yine konuşmaz. Üç günden fazla bir Müslüman kardeşinle küs kalman nedir? Haramdır. Haramdır. Hocam sen öyle dedin, ben gittim altı aydır konuşmadığım bir arkadaşıma selam verdim ama selamımı almadı. Çakal, bir daha vermem ona. Ya öyle deme ya.
Sen selam verdin, kaybetmedin, sen kazandın. Peygamber Efendimiz ilk selam veren kazanmıştır diyor. Bak ilk selamı veren diyor kazanmıştır, bitti. Selamını almadı. Almasın. Almasın. Sen bir şey kaybetmedin. Kazandın. Sen Allah'ın rızasını kazandın. Bundan daha büyük kazanç olur mu? Böyle var insanlar kin, nefret, konuşmuyorlar, aylarca yıllarca görüşmüyorlar. Adam abisiyle konuşmuyor ya. Adam annesiyle konuşmuyor. Niye? Babadan kalan mirasla bana işte giriş kat daire verdi, ablamlara ara kat daire verdi. Annem bana haksızlık yaptı. Var böyle. Annesiyle konuşmuyor. Annesi evine, annesini evine almıyor. Annesinin evine gitmiyor. Annesiyle konuşmuyor. İlişkiyi koparmış. Annesi bugün ölse belki ondan razı olarak ölmeyecek. Bu adam da ondan sonra cennet cennet.